Gibi iki tane cisim ayrıldığını gördüğümüze göre elektriksel olarak ikisinin de yük işaretinin aynı olması gerekir. Yani bu arkadaş artı işaretliyse bu arkadaş da artı olmalı. Nereden anlıyorum? Birbirlerini itmişler çünkü. Şimdi bunlar birbirlerini ittiklerinden dolayı, evet, birbirine uyguladıkları elektriksel kuvveti yazmaya çalışsak şöyle yazılıyordu. K çarpı yüklerin çarpımıyla doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Yüklerin çarpımı her ikisi için de aynı olduğu için kuvvet büyüklükleri birbirine eşit olacaktır. Zıt yönlü olacaktır. O yüzden hani vektörel bir soru sorarsa kuvvetler eşittir diyemem. Ters yönlü oldukları için, ama kuvvet büyüklükleri birbirine eşit olacaktır. Peki şu açılara kim karar verecek? F, F büyüklük aynıysa tabii ki de bu sefer ağırlıklara bakacağız. Eğer kim ağırsa oradaki açı daha da küçülecektir. Yani eğer buradaki gördüğünüz gibi M1 daha küçük, M2 daha büyük ise böyle bir durum karşımıza çıkarsa M2 yani şu ikinci cisim daha ağır olduğu için teta açısı daha küçük kalacaktır. Yani alfa daha büyük olacaktır. Teta'mız daha küçük olacaktır diyebiliriz. Yani bu açıyı belirleyen şey tabii ki de ağırlık olacaktır diyebilirim. Peki yükleri Q1 ve Q2'yi karşılaştırabilir miyiz? Hayır. Çünkü yüklerin çarpımıyla belirlendiği için kuvvet Q1 Q2'den büyük veya eşit veya Q2 daha büyüktür diyemezsin. Özellikle kesinlikle doğrudur sorularında bu yüklerin karşılaştırmasını yapamayız. İşareti aynı ama büyüklüğünü bilmemiz mümkün olmayacaktır.